Ya niye yukarıya
Başkanım günaydın.
Bir tane daha sigara içtik başkanım.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Evet. Evet çocuklar. Kim soruyor? Soracak bir şey yok zaten.
Evet.
Buyurun arkadaşlar.
Öncelikle günaydın başkanım.
Günaydın.
Bu gezimizin sebebi neydi?
Efendim e, biliyorsunuz e, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne bir operasyon yapıldı. E, ve oradan beş tane e, belediye çalışanı tutuklandı. E, Yılmaz Büyükerşen hocamız da e, ifade vermeye çağrıldı. E, biz de e, İzmir'deki e, belediye başkanlarımız, mazeret olmayanlar, durumu müsait olan arkadaşlarımızla beraber bu sabah gidip kendisine geçmiş olsun dileklerimizi ve desteklerimizi iletip tekrar geri döneceğiz.
Geçmiş olsun ziyaret.
Evet, geçmiş olsun ve destek ziyareti.
Kaç kişi gidiyor başkanım?
Valla otuz civarındayız belediye başkanı olarak.
Belde ve belediye başkanları.
Tabii tabii belediye başkanlarımız.
Yani kaç gün sürecek? Bir gün mü?
Bugün akşam dönüyoruz.
Günübirlik. Akşam dönüyorsun.
Tabii tabii. Oldu.
Teşekkürler başkanım.
Teşekkürler.
Başkanım çekiyorum. Çekiyorum.
Teşekkür ederim. Ne olacak ya?
Geçmiş.
Sağ ol.
Teşekkürler.